Ve bir kimse bir kimseyi seviyorsa veya bir kimseden hoşlanıyorsa veya bir kimseden razı ise efendim onun hatalarını, onun ne diyelim kötülüklerini, kusurlarını görmemezlikten geliyor. Ama bir kimse bir kimseyi sevmiyorsa, buğz ediyorsa, hoşlanmıyorsa ancak o kimsenin nedir? Hatalarını görür, kusurlarını görür. Tabii bu adaletsizliktir. Bu doğru bir şey değildir. İnsan nedir? Bir kimseye bağlı kalacaksa, eğer delile dayanıyorsa, eğer Allah'ın kitabında, Peygamberin sünnetinde yeri varsa o zaman o kimsenin sözü kabul edilir. Ama söylediği söz, verdiği fetva Allah'ın ve Peygamberin sözüne uygun düşmüyorsa o kimse kim olursa olsun onun sözüyle nedir? Amel edilmez. Önemli olan Allah'ın kitabına bağlı kalmak, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bağlı kalmaktır. Ama bazı kimselere, bazı kuruluşlara, bazı partilere efendim bağlı kalırsak o zaman çatışma olur, huzursuzluk olur, kavga olur. Herkes kendinin doğru olduğunu savunacaktır. Herkes kendinin efendim hak üzere olduğunu söyleyecektir. Ama Allah'ın kitabına, Resulullah'ın sünnetine bağlı kaldığımız zaman efendim şucular, bucular ve şu bizdendir, şu bizden değildir, şu bizim dostumuzdur, şu bizim düşmanımızdır şekilde söylenen sözlere yer kalmaz. Yer kalmaz. Mesela Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ اِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ اِلَيْكَ. Ehli kitap denildiği zaman Kur'an-ı Kerim'de ehli kitaptan maksat kimlerdir? Yahudiler ve Hristiyanlar. Min ehlil kitabi men in te'menhu bi dinarin yu'ad bi qintarin yu'addihi ileyk. Yani Yahudilerden bazen birilerine güvenirsin, itimat edersin, bir emanet verirsin, o emanetini korur. Emanetine ihanet etmez. Sahtekarlık yapmaz. Akıllı bir kimsedir. Tabii bu demek değildir ki Yahudiler veya Hristiyanlar iman eden kimselerden daha üstündürler. Hayır. İman eden kimseler hataları olsa da, günahları olsa da, bazı menfi olan yönleri olsa da yine kafir olan kimselerden kat kat nedir? Daha üstündür. Daha üstündür. Ama burada Allahu Teala Yahudilerden diyor bazı kimselere güvenebilirsin, bazı kimselere itimat edebilirsin, bazı kimseler emindirler. Bazı kimseler efendime söyleyeyim doğrudurlar. Belki de bazı Müslümanlarda bulunmayan özellikler efendim bu Yahudide veya bu Hristiyanda bulunabilir. Yani demek değildir ki efendim Yahudiler veya Hristiyanlar iman eden kimselerden daha üstündür. Buna benzer başka bir ayet.
Elûneke anil hamri vel meysir. Hamir nedir? İçkidir. Meysir nedir? Kumardır. Efendim, içkinin, şarabın ve kumarın sana hükmünü soruyorlar. Kul fihima ismun kebir. İçki içmekte ve kumar oynamakta ne vardır? Büyük günah vardır. Ve ondan sonra ne diyor? Ve menafi'u linnâs. Ve insanlar içinde ne vardır? Faydalar vardır. Ya içkide fayda var mı? Yok, Allahu Teala fayda vardır diyor. Kumarda fayda var mı? Ve menafi'u linnâs. Evet, insanlar için diyor menfaat vardır, fayda vardır. İçkinin ve kumarın faydası nedir? Efendim, maddidir. Bazı kimseler onun ticaretini yapıyorlar, bir gelir sağlıyorlar. Ve kumarın faydası nedir? Yine maddidir. Efendim, yorulmadan, ter dökmeden, koşuşturmadan ne etmek? Para kazanmak. Ama sonra da ne diyor? Ve ismuhuma ekberu min nef'ihima. Şarabın ve kumarın evet zararları faydalarından daha fazladır. Yani burada demek istediğim bir kimseyi değerlendireceğimiz zaman veya bir şeyi değerlendireceğimiz zaman efendim iyiliklerine, kötülüklerine, sevaplarına, günahlarına göre ne edilmelidir? Efendim değerlendirilmelidir. Yine Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ve in taifetani minel mu'minina iqtatalu. İman eden kimselerden iki taife, iki grup, iki hareket, efendim iki ordu ne yapıyorlar? Birbirleriyle savaşıyorlar. Birbirleriyle vuruşuyorlar. Birbirleriyle harp yapıyorlar. Ama buna rağmen Allahu Teala onları ne vasıfla vasıflandırıyor? İman vasfıyla. Ve in taifetani minel mu'minin. İman eden kimselerden iki taife, iki grup, iki cemaat birbirleriyle savaşıyorlar veya efendim harp ediyorlar. Onların ne diyor? Aralarını bulun diyor. Ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında Abdullah ismiyle bilinen bir şahıs efendim Peygamberimizi böyle sözleriyle, bazı hareketleriyle güldürürdü. Bir gün sarhoş olarak Peygamberin yanına getiriliyor. Aleyhisselatü vesselam'ın yanına getiriliyor. Sarhoş olan kimsenin cezası nedir? Celd edilir. Yani kırbaçlanır. Verilmesi gereken cezayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veriyor. Ama bir süre sonra aynı şahıs aynı şekilde sarhoş olarak Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına getiriliyor. Orada bulunan cemaatten birisi lanetullahi aleyk.
Allahümme la'anhu, yani lanet okuyor. Allah'ın bunu rahmetinden mahrum et diyerek Allah'a dua ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o lanet okuyan veya lanet savuran kimseyi uyarıyor. Buna diyor lanet okuma diyor. Çünkü bu Allah'ı ve peygamberi seven bir insan diyor. Sarhoştur. İkide bir nedir? İçki içerek Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına getiriliyor. Ama yine Peygamberimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Tabi bu günaha bulaşmıştır ama efendim bu kimse Allah'ı ve peygamberi nedir? Seven kimselerdendir. Ona diyor lanet okuma diyor. Yani bir kimseyi değerlendireceğimiz zaman iyilikleriyle, kötülükleriyle, sevaplarıyla ve günahlarıyla değerlendirmemiz gerekir. Hak söyleniyorsa o hakkı biz kabul etmek mecburiyetindeyiz. Mesela Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında Hazreti Ebu Bekir Ramazan ayında toplanan zekatı korumak niyetiyle görevlendiriliyor. Ve geceleyin yanına efendim hırsızlık yapmak üzere birisi gelirken onu yakalıyor. Ve Ebu Hurayra'ya diyor ki gerçekten ben çok muhtacım, çok fakirim, çocuklarım vardır, ailem vardır, düşkün olduğumdan dolayı böyle bir şeye başvurdum diyor. Hazreti Ebu Hurayra'yı efendim acındırıyor ve Hazreti Ebu Hureyre onu bırakıveriyor. Sabah olunca Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Dünkü diyor esirin ne yaptı diyor. Yani Ebu Hureyre anlatmadan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki dünkü karşılaştığın kimse diyor efendim ne dedi sana? İşte böyle böyledir. O yalan söylüyor. Tekrar gelecektir diyor. Ve gerçekten de ertesi gün geceleyin tekrar geliyor, tekrar yakalanıyor. Tekrar aynı şekilde efendim sözler söylüyor, acındırıyor. Efendim çocuğum vardır, fakirim, muhtacım, neyse bırakıyor. Sabah olunca Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelince dünkü diyor karşılaştığın kimse ne yaptı diyor, ne dedi, böyle böyle dedi diyor. Yalan diyor, tekrar gelecektir diyor. Ve gerçekten de üçüncü gecede gelince onu yakalıyor ve artık yeter diyor. Seni diyor Resulullah'a ne yapacağım? Resulullah'a teslim edeceğim diyor. Bak sana diyor çok önemli bir şey öğreteyim diyor. Eğer diyor yatmadan önce Ayetel Kürsi'yi okursan şeytan sana yaklaşamaz diyor. Efendim bunu öğrettiğinden dolayı, böyle bir şeyi o kişiden öğrendiğinden dolayı serbest bırakıyor. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaşınca ne dedi sana diyor, işte anlatıyor. Bana dedi ki efendim yatmadan önce Ayetel Kürsi'yi okursan şeytan sana yaklaşamaz. Söylediği o söz Doğrudur ama kendisi yalancıdır.
Yalancı.
Kimdir o biliyor musun diyor. Şeytandır. Yani şeytan burada gerçeği söylediğinden dolayı şeytandan bile söylenen gerçek, söylenen hak ne edilmesi gerekiyor?
Alın.
Efendim, kabul edilmesi gerekiyor. Kabul edilmesi gerekiyor. Yine Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında şöyle bir hadise oluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarına diyor ki falan yerde bir kadın vardır. Onun üzerinde bir mektup vardır. O kadının üzerindeki mektubu alın bana getirin. Hemen Ali İbni Ebi Talib, Zübeyir İbn-i Avvam ve El-Mikdad İbn-i Esved, bu sahabiler hemen atılıyorlar ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin dediği yerde o kadını yakalıyorlar. Kadına diyorlar ki üzerinde bir mektup vardır, onu bize vermek mecburiyetindesin. Kadın inkar ediyor. O zaman diyorlar ki her tarafını efendim ne yapacağız?
Arayacağız.
Arayacağız. Gerekirse bütün elbiselerini çıkaracağız. Ya nasıl bir Müslüman yabancı bir kadının elbisesini çırılçıplak yapabilir mi?
Yapamaz.
Yapamaz ama burada diyor yapacağız diyorlar. Ama şimdi burada İslam'a, İslam ümmetine, İslam devletine, İslam cemaatine büyük bir zarar ne yapacaktır? Büyük bir zarar verecektir. Böyle bir zararı önlemek için gerekirse o kadını ne edeceklerdi? Efendim, soyacaklardı. Neyse kadın meselenin ciddi olduğunu görünce efendim saçının içine örmüş mektubu oraya saklamış. O mektubu oradan çıkarıyor ve kendilerine teslim ediyor. Efendime söyleyeyim, mektup bakıyor görüyor ki kimden? Hatib İbni Belta'dan. Yani bir Müslüman olan kişiden. İslam devletinin, bu İslam cemaatinin sırrını düşmanlara bildiriyor. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veya Müslümanlar efendim Mekke'ye saldırmak için gereken hazırlıklar yapılıyor. Şu günde hareket edeceklerdir. Sayıları bu kadardır, bilmem nedir. Bunun adına ne denilir?
Hainlik.
Hainlik denilir. Bu durumu öğrenince Hazreti Ömer orada hemen elinde, kılıcı elinde, bana müsaade et diyor, şu münafık olan kimsenin kellesini keseyim diyor. Hazreti Ömer Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme böyle diyor. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem innehu kad şehide bedran. Bu insan nedir? Bedir savaşına iştirak eden, katılan bir insandır. Yani İslam'a yapmış olduğu iyilik, şimdiki yapmış olduğu kötülük nedir?
Çok basittir. Yani burada dikkat edilecek olursa yine adil bir şekilde ne diliyor? Efendim hüküm veriliyor. Yani hatasız insan yoktur. Peygamber Efendimizin de sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi, ama bir kimseyi değerlendireceğimiz zaman iyiliklerine ve kötülüklerine göre değerlendirilmelidir. Ve Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve la ila ecsadikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah sizleri şekillerinize göre, ne diyelim, güzel veya çirkin oluşunuza göre, zengin veya fakir oluşunuza göre, erkek veya kadın oluşunuza göre, güçlü veya zayıf oluşunuza göre cezalandırmaz veya değerlendirmez veya ödüllendirmez. Neye göre mükafatlendirir, ödüllendirir veya cezalandırır?
Takvasına.
Ne diyor? Kalbindeki iman ve yapmış olduğu amellere göre insan nedir? Efendim değerlendirilir diyor. Dolayısıyla yani zamanımızda gördüğünüz gibi İslam için çalışan çok cemaatler vardır. Eğer diyorlar ki sen bizden değilsen o zaman sen bizim düşmanımızsın. Buna benzer efendime söyleyeyim sözler söyleniyor. Efendim insan adil olmalıdır, insaflı olmalıdır, merhametli olmalıdır ve hatasız insanların hatasız insan olmadığını nedir? Bilmeliyiz. Mesela şimdi Allah'a inanmayan, Allah'a hiç inanmayan, ahirete inanmayan, öldükten sonra dirileceğine inanmayan, hesaba çekileceğine inanmayan bir grup vardır. Bir grup yine kafirdir ama Allah'a inanıyor, dirileceğine inanıyor, cennete cehenneme inanıyor. Böyle bir şeyle karşılaştığımız zaman, değerlendireceğimiz zaman neye göre değerlendirmeliyiz? Bunların hangisi bize göre daha üstündür?
Biraz öbürü daha üstün.
Nedir? O biri Allah'a inanan, ahirete inanan, yani Yahudiler mesela, Hristiyanlar Allah'a inanıyorlar. Öldükten sonra dirileceklerine inanıyorlar. Efendim mesela cennete, cehenneme inanıyorlar. Burada da efendim, hiçbir şeye inanmayanlar vardır. Bunlar da kafirdir, bunlar da kafirdir. Ama lakin bunlar nedir? Bunlardan daha üstündür. Mesela Rum surasında acaba? Rum surasında Allahu Teala yani Hristiyanlarla Mecusiler, İranlılar diyelim. Aralarında bir savaş çıkıyor da İranlılar, Mecusiler yani dinden imandan yoksun olan kimseler Yahudi, Hristiyanları mağlup edince, hezimete uğratınca nedir? Üzülüyorlar. Niçin ki bunlar ehli kitaptır. Bunlar da nedir? Dinsiz olan kimselerdir. Ama Allahu Teala Rum surasının ilk ayetlerinde bildiriyor ki Bu Hristiyanlar birkaç yıl sonra diyor, fi bud'i sinin, 3 sene veya 5 veya 7 veya 9 sene Hristiyanlar bu mecusi olan kimseleri ne yapacaklardır?
Yenecek.
Hezimete uğratacaklardır diyor. Hezimete uğratacaklardır. Yani benim söylemek istediğim adil olmamız, insaflı olmamız, merhametli olmamız, Allah'ın ve Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bağlı kalmamızdır. Önemli olan da budur. Allah cümlemizden razı olsun.
Allah.